Yapımcılığını ve sunuculuğunu gazeteci yazar Aslan Değirmenci'nin Kanal 5'te yaptığı haber programı Son Gündem, tartışma meydana getiren konu ve konuklarıyla ekrana gelmeye devam ediyor. Aslan Değirmenci'nin cumartesi günü canlı yayın konuğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkan Vekili İdris Şahin. İdris Şahin, Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışmaları tıkandı mı? Uzlaşma sağlanamayan temel konular neler? Anayasa Komisyonu'nun başarısız olması durumunda atılacak adım ne olacak? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi anayasa teklifi hazır mı? Ve yeni anayasa neden bu kadar önemli şeklindeki soruları son gündemde cevaplandıracak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu sözcülüğünü de yapan Milletvekili Şahin, komisyonun raporunu yorumlayacak, herkesin merak ettiği Türkiye'de darbe tehdidi devam ediyor mu sorusuna canlı yayında cevap verecek. 28 Şubat postmodern darbe sürecinde alınan briefingli yargı kararlarını da değerlendirecek olan hukukçu Şahin, yargıdaki çift başlılık ve başkanlık sistemi hakkında da önemli açıklamalarda bulunacak. Son Gündem, Kanal 5 Ankara Stüdyosu'ndan canlı yayınla Cumartesi 20.30'da.